Omuzun ve dirseğin en güçlü kaslarından birisi biceps kasıdır. Biceps kası genellikle zorlu bir eforla ya da ani bir fırlatıcı hareketle yırtılabilir. Genellikle dirseğe yakın kısımdan yırtılır ve yukarıda toplanmasıyla Temel Reis'in kasını şişirdiği gibi bir görüntü elde edilir. Başta ağrılı olmakla birlikte ağrı ortadan kalkar fakat hareket kısıtlığı ve güç kaybı ortaya çıkar. Bu hastalarda tendonun kemiğin koptuğu yere tamiri erken dönemde çok başarılı sonuçlar vermektedir. Geç kalınan durumlarda tendonu uzatmak ya da bir başka tendonla nakil yapmak en başarılı yöntemlerin başında gelir. Biceps kasının ikinci yırtılma yeri omuza yakın olan kısmıdır. Burada genellikle omuzun dış tarafında bir ağrı ve arkasından kasın aşağıya toplanmasıyla ortaya çıkan yine temel reis görüntüsü oluşturan bir yırtık görünümü olur. Bu hastalarda artroskopik tendon tamiri ya da tenodez dediğimiz bir ameliyat genellikle yapıyoruz. Biceps tendonunun yukarıdan yırtıldığı bazı yaşlı hastalarda ise omuz artroskopisi ile eşlik eden başka yaralanmalar tamir edilirken biceps tendonunun gevşemesi genellikle istediğimiz bir yaralanma şeklidir. Yanlış duymadınız, biceps tendonu gevşediğinde omuzun dış tarafındaki ağrı yaşlılarda ortadan kalkmaktadır.